Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim adım Beril. Tanıştığıma memnun oldum. Bugün arkadaşlar sizlerle avantgard anime olur mu? Varsa da örnekleri neler? Onları konuşacağım. Ya benim en sevdiğim iki anime avantgard diyebilirim. Yani varmış, bunu <laughs> öğrendik. Şimdi ilk olarak bilmeyenler için avantgard nedir onu açıklayacağım. Avantgardın kelime anlamı Fransızca'da aslında askeri birimlerde öncü birlik olarak kullanılır. Kültürel ve sanatsal anlamda ise yenilikçi ve deneysel anlamına gelir. Yani kutunun dışında diyebilirim. Yaptığımız bir resim vardır mesela, insan yüzü gözlerden ağızdan oluşur. Bunu çok daha farklı yansıttığımız zaman buna avantgard deniyor. Yani sanatta çok kullanılır. İki örnek göstereyim. Mesela bilebileceğiniz fütürizm ve bubizm kavramları, yani bu sanat akımları ilk başta avantgard olarak doğmuş. Ondan sonra kendi e, biçimlerini almışlardır. Şimdi animelere geçelim. Avantgardı anladığınızı düşünüyorum. Kısaca ve basitçe açıklamam gerekirse ama herkesin yaptığından farklı yapmak denebilir. Yani kutunun dışına çıkmak dediğim gibi. Ve size bir şey soracağım arkadaşlar. Hırkam çok tatlı değil mi ve farkı görebiliyor musunuz? Farklı bir tane var. üç, iki, bir diyelim. Buldunuz mu? Dın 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 dın. Çok tatlı değil mi? Sherlock Holmes. Tamam arkadaşlar. Şimdi de size iki tane çok çok beğendiğim e, avantgard anime önerisi yapacağım. Yer değişikliği yaptım ve şimdi ilk animemi önereceğim. Adı Mononoke, on iki bölümlük seinen türünde bir anime. İçindeki unsurlardan bahsetmem gerekirse süpernatürel, korku, gizem ve birazcık da dedektif, dedektiflik var diyebilirim. Konusundan bahsetmem gerekirse daha yeni teknolojinin gelişmeye başladığı bir Tokyo'da geçiyor. Yani Japonya'da geçiyor aslında. Tokyo'da da değil, bütün Japonya'yı geziyor baş karakterimiz. Kendisinden bahsetmem gerekirse bir ilaç satıcısı kendisini ilaç satıcısı olarak tanıtıyor ve bütün Japonya'yı gezerek Mononoke adı verilen kötü ruhları avlıyor. Ama şöyle bir özelliği var bu Mononoke'lerin. Spoiler vermeden anlatmaya çalışırsam onları yenebilmek için üç çeşit de bilmeniz gerekiyor. Yani Mononoke'nin nedenini, şeklini ve bunu neden yaptığını ya da kimin bunu yaptırdığını, bunun gibi üç tane öğeyi bilmesi gerekiyor ki öldürebilsin. O yüzden bütün ruhları tanıyoruz. Ruhların hedef aldığı insanları tanıyıp bu şekilde bir hikayeyi ortaya çıkarıyoruz. on iki bölüm söylemediysem. Ben çok beğendim animeyi. İnanılmaz güzel. Sanatsal açıdan yani gözünüz bayram ediyor. O kadar güzel sahneler var ki mesela bir tane kokuyla alakalı sahne var. Spoiler vermeyeceğim ama kokladıkları zaman normalde bütün anime o bölümün vibe'ı, yani hissi gri. Yani hiçbir renk kullanılmamış. Hep çok soluk. Tütsüyü kokladıkları zaman bütün alan bir anda renkleniyor ve bir görüntüler görüyor. Sonra tekrardan sönüyor. Çok güzel bir anime. Hepinize öneririm. Umarım beğenirsiniz. Bir şey daha eklemem gerekiyor arkadaşlar. Unuttum. Ee, bu animede şöyle bir şey var. İlk bölümü izlediğiniz zaman bazı şeylerin çok simgesel olduğunu ya da sadece sanatsal amaçla oraya konulduğunu düşünmeye başlıyorsunuz. Çünkü anlamıyorsunuz ne olduklarını. Ama bölümler ilerledikçe O birinci bölümde olan sahnede anlamadığınız her şey yavaş yavaş yerine oturmaya başlıyor. Bu ilaç satıcısı dediğimiz karakterin kullandığı şeyleri öğrenmeye başlıyoruz. Ya da kıpırdayan, havada uçan birkaç şey var. Onların ne anlama geldiğini ve ne işe yaradıklarını öğrenmeye başlıyoruz. O yüzden ilk önerim Mononoke. İzlerseniz ya da izlediyseniz neler düşündüğünüzü aşağıda yorumlarda beklerim. Çünkü benim acayip beğendiğim bir anime. Zaten belki biliyorsunuzdur, izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Ee, bu posterleri yine astım. Orada Mononoke posteri de asmıştım. Onu öneririm. Şimdi ikinci animemize geçelim. İkinci animemizi de ben çok beğeniyorum. Bunun bölüm sayısını unuttum. Bakıp oraya şuralara bir yerlere yazarım. yirmi dört gibi bir şeydi galiba. Yani çok çok uzun değil yine. Burada Mob sizi korkutuyor mu? Sanki bütün hayata yaptığınız her şeyi yargılıyormuş gibi. Ben sabah kalktığımda biraz bana bakarken öyle hissediyorum. Ama hoş bir poster. Konumuza geri dönelim. Gangatsu ise Monte Cristo Kontu adındaki bir romandan esinlenerek yapılmış bir manga. Acayip, yani gerçekten izlediğim en avantgard anime diyebilirim. Çünkü acayip derecede sanatsal şeyler kullanılmış. Mesela şu an ekrana koymaya çalışacağım. Ee, karakterlerin saçları bazı yerlerde full sim ve parlıyor. Acayip güzel duruyor. Aynı şekilde kıyafetler kıpırdadıkları sırada onlarla birlikte kıpırdayıp, yani sanki şöyle anlatayım. Ee, bir görsel kıyafetin olduğu yerler kesilmiş bütün kenarlarından ve arkasına güzel bir desen konulmuş ve bu e, kafasıyla oynadığı zaman bütün kıyafet o desenle kıpırdıyormuş gibi duruyor. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Kullanılan renkler, çizim tarzı harika. Yani bu da aynı şekilde bazı şeyler gerçekçi durmuyor ama bunda gerçekten gerçekçi olmadıklarından <laughs> durmuyor. Ee, bu Monte Cristo'nun normal romanından farklı olarak beş bin otuz yılında falan geçiyor hatırladığım kadarıyla. Ve tamamıyla galaktik yolculukların olabildiği bir yer. Yani bayağı uzaylıların olduğu, herkesin her galaksiye gidebildiği bir yer olduğunu söylemekle başlayayım. Şimdi de konumuz nasıl başlıyor ve nasıl ilerliyor. Başrol karakterimizin adı Albert. Şuraya koyarım resmini. Albert bir gün arkadaşıyla, bunlar e, unutmadan söyleyeyim, Fransız sosyeteleri, hani hepsi partilerde eğleniyorlar, zengin kısım diyebilirim. E, bu zengin kısımda arkadaşıyla birlikte kendisi Albert'imiz Ay'a gidiyor ve Ay'daki bir festivale katılıyor. Bu festivalde başına bir sürü olay geliyor ve kendisine bir arkadaş ediniyor. O da Monte Cristo. Monte Cristo'ya bir yaşam borcu oluyor orada hayatını kurtardığından dolayı. Daha fazla detayını açıklamayacağım. Ve onu Fransa'ya çağırıyor. Gel ailemle tanış, gel arkadaşlarımla tanış gibisinden. Ve yavaş yavaş Monte Cristo karakterimiz bu Fransız sosyetesinin içine giriyor. Ee, burada söylemeyi unuttuğum bir şey var. Bu hikaye tamamen intikamla alakalı bir hikaye. Daha fazla konusunu açıklamak istemiyorum spoiler olacağından. Ama yani ne olacağını aslında birazcık anlayabiliyorsunuz bütün hikaye boyunca. Ama Yine de izlemek istiyorsunuz. Yani o intikamını nasıl alacak, ne yaptılar da bu kadar intikam istiyor. Ve aynı şekilde bir sürü e, gerçeküstü güçler de var. Sadece bir adam intikam almaya gelmişten daha çok daha derin bir konu işlemek istemişler bir yaratık, bir entity koyarak. O yüzden bunu da çok öneriyorum. Umarım beğenirsiniz. Galiba bu kadardı zaten anlatacağım şeyler. Bir notlarıma bakıp bir şeyler kaçırdım mı onları söyleyeceğim. Son olarak arkadaşlar e, Mononoke dediğimiz animemiz MyAnimeList'ten sekiz nokta dört almış. E, Monte Cristo ise yani Gangatsuou başardım bu sefer sekiz nokta on altı, yani çevirirsek sekiz nokta iki gibi bir puan aldı. Yani ikisi de gerçekten çok iyi puanlar almış. Harika animeler. Umarım izlerseniz bu animeleri beğenirsiniz. Videoyu da umarım beğenmişsinizdir. Eğer abone değilseniz abone olup bu videoyu beğenip başka videolarımı kaçırmamak için bu ne deniyordu ona? Zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.